Hayırdır? Ulan ne öttürüp duruyorsun?
Alışkanlık komiserim. Öttürmeden duramıyorum.
Ulan burası Sivas. Adamı öttüre öttüre bülbül ederler. Bas git buradan.
La moz tutmuş eşek gibi ne anırıyorsun?
Egzozun da senin gibi patla patla.
Senin baban şarap çanağına. Gel lan buraya. Gel buraya diyorum.
Sana da zahmet olacak.
Zahmetine sok. Ne zahmeti? Ne işe yarıyor ki bu?
Önlüğü korna yarıyor. Kavat para çıkacakmış lan.
Divriden ver elini İmranlı, hadi sen de gel.
Nereye?
Hele gel, gel Sivas'a, derdin tasanda varsa. Havası sert insanı mert, yiğit oyu sorarlarsa. Hele gel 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 Sivas'a, derdin tasanda varsa. Havası sert insanı mert, yiğit oyu sorarlarsa.